Merhabalar arkadaşlar, ben paysOff. Bugün sizlerle yeni bir video ile, çok da önemli bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar ne oldu? Göç ettik. Ani bir göç oldu diyebilirim. üç bin dört yüz bir krallığına geldik. Birliğimizin adı Rise of Cats. Birliğimizin ve aynı zamanda krallığımızın lideri Aziz isimli bu arkadaşımız. Kendisi Arap sanıyorum. Türk değil. İsminden e, Türk zannetmeyin. E, kendisiyle konuştuk. Gerçekten çok oyunla ilgili bilgili. Gelecek sezonlarla ilgili de hedefleri çok net bir arkadaşımız. Zaten çok ciddi e, kill point'i olan, dash point'i olan, dash puanı olan, daha önceki K V K'larda hesabını tamamen savaşmaya adamış bir hesap. iki yüz otuz altı milyon en yüksek güç. yetmiş bir milyon ölüsü var gördüğünüz üzere. Gerçekten savaşçı olduğu belli olan bir hesap. beş kıta altı kıta full kritik çıkabilen, bütün tip askerlerle garnizon ve lider, e, rally liderliği yapabilen bir hesap. Dediğim gibi oyunla ilgili de çok bilgili kendisi. Ben arkadaşlar buraya geldim. Özel bilet ile geldim. Kendilerini Flash Discord kanalındaki bir ilandan buldum. Ulaştım. Konuştuk, anlaştık. Ee, ben onlara nasıl destek olabilirim, onlar bana nasıl destek olabilir? Bu konularda da mutabık kaldık ve göçü tamamladık. Size çok kısa bir şekilde krallık sıralamalarını göstereyim arkadaşlar. Öncelikle dediğim gibi birinci oyuncu Aziz yüz yirmi iki milyonda. Sonrasında doksan dört, doksan bir, seksen dokuz. İlk onun hepsi yetmiş yetmiş beş milyon üzeri arkadaşlar. Sonrasında da zaten ellinci oyuncu elli iki milyon. Yani krallıkta elli altmış tane T beş oynayan, oynayabilecek oyuncu var. Herkesin çantaları fena durumda değil, iyi durumda. K V K biri kazanmışlar. K V K ikiyi de e, aslında son zonda e, müttefiklerinin en son yıldız için daha düşük e, K P kasmış olmalarına rağmen ihanetleri sonucunda e, yıldızı kaybetmişler diyelim.
Burada birlik kill puanını görebilirsiniz. Sadece iki K V K oynamış bir krallık için. Bu iki hatta üç birliği hesaba katın arkadaşlar. otuz dört artı seksen bir yani yüz on beş milyarlık leş puanlık bir krallık. Burada kişisel kill puanlarını yani leş puanını görebilirsiniz. Ben sekiz nokta yedi milyarla ikinci sıradayım. Ama sonrası da altı buçuk, beş, dört, üç yedi, üç altı. Gayet güzel, iddialı. Burada birliklerimizi görebilirsiniz. üç birlik krallık. Yani üç birlikte K V K'da aktif, tam kadro savaşan bir krallık. Şu anda K V K üçte A seed'inde olacak gibi gözüküyor ama B seed'ine düşmek için çalışmalar var. Büyük ihtimalle düşeriz diye tahmin ediyorum. Düşemezsek bile A seed için bile çok iddialı bir ekip diyebilirim. Eğer B seed'ine düşersek çok rahatlıkla K V K'yı kazanabilecek bir ekip. Bu arada dikkatinizi çekeyim. Birliğin adı Rise of Cats. Ben de çok kısa bir süre önce yeni bir kedi sahiplendim. Bu arkadaş. Burada büyütemiyorum. Adı Vegas. Ee, kedim sahiplendikten birkaç gün sonra böyle bir fırsat çıkması ve geldiğim birliğin de adının Rise of Cats olması beni gerçekten bir tık daha da mutlu etti diyebilirim. Keyiflendim yani. Arkadaşlar, ben buraya niye geldim? Ben biliyorsunuz bin iki yüz otuz iki krallığında oynuyordum. bin iki yüz otuz iki krallığının hatta geçen videolarımda reklamlarını da yaptım. bin iki yüz otuz iki gerçekten çok başarılı bir krallık arkadaşlar. Eski, oturmuş, düzenli bir krallık. D Seed krallığı ama üst D Seed ve gerçekten iddialı bir ekip. Çok organize. Oyun bilgisi çok yüksek bir kral tarafından yönetiliyor. Herkes çok samimi, sıcakkanlı. Harika bir fetih sezonu krallığı arkadaşlar. Zaten ben bu fetih sezonu krallığına bin iki yüz otuz ikiden ayrılırken krala da dedim ki kral, ben buradaki bütün kaynaklarımı alt hesabıma aktarıyorum. Ben ileride size kesin geri döneceğim. Yani gerçekten fetih sezonu oynamaya geri döndüğüm zamanlarda gerçekten bin iki yüz otuz ikiye dönmeyi değerlendirebilirim. Tabii burada, e, durumumuz nasıl gider onu göreceğiz. üç bin dört yüz birde de kalabiliriz. Farklı şeyler düşünebiliriz. Ama gerçekten bin iki yüz otuz iki krallığı çok iyi bir krallık. Herhangi bir problemim yoktu. Aksine herkes çok destekli, destekleyici, çok kibar, çok oyun bilgisi yüksek, çok motive bir ekipti. Zaten son yedi K V K'da altı yıldız almak, e, yani kolay kolay hiçbir krallığın, e, şeyde değildir arkadaşlar. Haddi de değildir yani. Ama biliyorsunuz yakın zamanda Rise of Kingdoms'ta göç kuralları değişecek. Ve, e, bizim gibi eski hesaplar artık K V K iki ve K V K üçe kolay kolay dönemeyecekler. Hatta dönemeyecekler arkadaşlar. E, o yüzden bunu bir son şans olarak gördüm. Ya en son K V K iki veya K V K üç oynama şansım olarak gördüm. Öyle değerlendirdim. E, zaten başvurduğum krallıklarda hep K V K iki ve K V K üç krallıklarıydı. Bana e, sonrasında davet gelen pek çok farklı fetih sezonu krallığı oldu ama hiçbirini değerlendirmedim bile. Çünkü arkadaşlar bu K V K'ların, K V K ikinin, K V K üçün farklı bir enerjisi oluyor. Gerçekten herkes çok daha mutlu oluyor bence. Daha bir oyun havası oluyor diyebilirim. Ve bunu bir daha tatmak istedim arkadaşlar. Hem böyle hem karşıda e, haliyle rakipler size göre daha zayıf oluyor eski hesap olduğunuz için. E, bu da farklı bir tatmin duygusu oluşturuyor. Bunları tekrar tatmak istedim arkadaşlar ve sadece bu sebeple bin iki yüz otuz iki krallığından ayrıldım. Ama dediğim gibi aslında çok iyi bir krallıktı. Fetih sezonu oynamak isteyen herkese de öneririm. üç milyar K P şartı var sadece. Leş puanı şartı var. Ee, bin iki yüz otuz ikiye gidip en organize, en güzel, en düzenli şekilde yönetilen krallıklardan birinde oynayabilirsiniz. Peki arkadaşlar buraya geldik. Biliyorsunuz K V K üçe dönerken e, fetih sezonu ekipmanlarınızı, özellikle aksesuarlarınızı kullanamaz hale geliyorsunuz. Komutanlarımıza ve ekipmanlarımıza neler oldu ona bir bakalım. Öncelikle arkadaşlar burada insanlarla konuşarak anladığım şey, e, üzere ben çok sık e, piyade rally yöneteceğim. O yüzden de e, burada biliyorsunuz iki kıta piyadem var. Ekipmanlarımı Guan Yu ve Scipio olmak üzere ağırlıklaştırdım. Çünkü arkadaşlar burada daha rahat göreceksiniz. Ben Gorgo'daki ekipmanları garnizonda da kullanıyorum. Guan Yu'daki ekipmanları da rallilerimde kullanıyorum. Tarık'a geçirip Tarık Pakal veya Tarık Sargon rallilerinde kullanıyorum. Hem garnizon hem ralli tutmam gereken yerler olabileceği düşüncesiyle ama garnizonun çok daha az gerekeceği düşüncesiyle garnizon ekipmanlarımı biraz daha yani ikinci kademede tuttum diyebilirim. Guan Yu ekipmanlarımı ve Guan Yu Tarık ekipmanlarımı en iyi sete çektim. Çünkü dediğim gibi büyük ihtimalle çok sık e, rally e, tutacağız. Biliyorsunuz burada zeval, e, yüzük, e, kitaplar vesaire artık aksesuar olarak buraları kullanamıyoruz. Göreceğiniz üzere fetih sezonunun özel bir ekipmandır diyerek bana izin vermiyor. Hatta bu tarz e, başka kullanamayacağımız, kullanamayacağımız ekipmanlarımız da var. Bu yüzden setlerimiz de biraz zayıfladı arkadaşlar. Ama dediğim gibi piyadenin rally'de kullanacağım seti bu, bu olacak. Onun haricinde Gorgo alanda Gorgo Liuce veya garnizonlarda Gorgo Flavius olarak kullanacağım kıtalarda bu ekipman setiyle devam edeceğim. E, Gorgo biraz yavaş bir komutan kaldığı için buraya bir tane intikal hızı aksesuarı e, yaptım arkadaşlar. E, çünkü dediğim gibi diğer kullanamayacağım ekipmanlar olduğu zaman biraz boşa çıkanlar oldu. Burada da görebileceksiniz.
Buraya dediğim gibi bir intikal hızı ekipmanı koyduk. Üçüncü kıtam Nevski Joan. Bu şu an Minamoto'da çünkü en son birkaç barbar kalesi denemesi yapıyordum. Ekipman nasıl olur vesaire. E, bu benim Nevski'de kullanacağım set olacak arkadaşlar. Full crit. E, Fetih sezonu ekipmanlarını kullanamıyor olmamdan dolayı e, ikinci süvari ekipman setim biraz zayıfladı. Ben de büyük ihtimal e, genellikle rallilerde de kullanabileceğim e, bir tek ekipman seti e, oluşturmaya karar verdim piyade için. Full kritikli bir set oldu. E, büyük ihtimalle bu seti alanda çok fazla kullanmam arkadaşlar William'la. Ama Zhuge Liang'ı e, Y S G ile alanda yine kullanırım diye düşünüyorum. Yani büyük ihtimalle ben Guan Scipio, Gorgo Liuche, Zhuge Liang Y S G ve Nevski Joan veya Huo, Huo Nevski olarak alanda koşturacağım. Atilla'da şu an bir ekipmanım yok ama rallilerde Atilla'yı da kullanabiliriz. E, göreceğiz. Krallığın ihtiyacı ne olursa. Yazıtlar hala bildiğiniz gibi arkadaşlar. Çok farklı bir durum yok. Yalnızca e, Zhuge Liang'a Hunter, yani avcı, yüzde beş skill hasarı arttırıcı, beceri hasarı arttırıcı bir e, yazıt ekledim. E, ancak şunlar biraz bozuk, buraları düzelteceğiz. Şu anda transmute atamıyoruz. Komutanlar ve ekipmanlarımız şu an bu şekilde arkadaşlar. Bunun haricinde bildiğiniz üzere videolarımı görmüşsünüzdür. bin iki yüz otuz iki krallığındayken üstümde on bir on iki milyar kaynak vardı. Çok gerçekten acılı bir süreç oldu. Bütün o kaynakları, burası elli beş milyardı, şu an altmış yedi milyar. Yan karakterime aktardım. Belki üç dört saatimi aldı diyebilirim. Ee, ama dediğim gibi bin iki yüz otuz iki krallığı gerçekten çok güzel. Orada kalan kaynağıma zarar da gelmeyeceğini biliyorum. Geri de dönebilirim. Ee, o yüzden şimdilik orada öyle durmasında bir sakınca görmüyorum arkadaşlar. Yine de tabii o krallıkta almak isteyen arkadaşlarım olursa çok ucuza veya bedava neyse vesaire verebilirim. Bu üç bin dört yüz bir krallığı arkadaşlar. Şu an dediğim gibi aslında A seed B seed arasında gibi gözüken ama aslında ben kesinlikle A seed'deki krallıklara eşdeğer, hatta daha da güçlü bir krallık olduğunu düşündüğüm ama bir ihtimal B'ye de B K V K'sına da girebileceğini düşündüğüm bir krallık. Ee, ya şu an alelade bir gün olmasına rağmen rastgele oyunculardan iki tane altın sandık aldık. Biri burada, biri burada olmak üzere. Ve bunun gerçekten çok e, normalin altında bir gün olduğunu söyleyen arkadaşlarım da oldu. Yani K V K üç artık kaç günlük bir krallık size hemen söyleyeyim.
Epey artık eski sayılmasına yakın bir krallık olsa da iki yüz yirmi beş gün olmuş arkadaşlar bu krallık başlayalı. Hala düzenli altın sandık çekilen bir krallık. Ee, bize yakın bölgede çok fazla öyle imperium bir krallıkta yok arkadaşlar. O yüzden K V K'mız nasıl geçecek göreceğiz. Dediğim gibi ben, e, üç bin dört yüz birin şansının çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Bir önceki K V K'ları rahat geçmiş ama son zonda vermişler. E, herkesin çantası dolu. İnşallah çok güzel bir ortam olacak. Çok organize bir savaş yaşayacağız. Müttefik seçimlerinin de güzel yapılmasıyla beraber K V K'mızı kazanacağız arkadaşlar. Durum budur arkadaşlar. Şu anda deli gibi kaynak topluyorum. Ee, çünkü bildiğiniz üzere K V K'da yaklaşık her tipten dört beş milyar büyük ihtimal kaynak harcayacağız. Tabii bunu kaynak toplayarak sağlayabilir miyim? Sağlayamam. Ee, kaynak satın almam gerekecek. Ama yine de arkadaşlar K V K üç oynamak bence, e, bu yatırımlara değer. Toplam doksan yedi milyondan seksen dokuz milyona düşmüş olduk. bir milyon T bir kuşatma sildim. O yüzden, e, yedi milyon toplam aslında asker sildim gibi düşünebilirsiniz. yedi yüz K gibi. Onu da öldürdüm. Öldürdüğüm için arkadaşlar burada yaklaşık on bin tane, e, beş dakikalık hızlanmam, hız eğitim hızım vardı. Şu an otuz üç bin tane var. E, direkt silmeyin arkadaşlar askerlerinizi siz de. Eğer böyle bir göç durumunuz olacaksa veya K V K'nız için güç düşmeniz gerekiyorsa hastanenizi doldurun. Sonra, e, askerlerinizi öldürtün arkadaşlar. Ben zaten göç ediyor olacağım için zaten hastanemi doldurmuştum ki üç milyon dokuz yüz bin direkt daha az bir güçle değerlendirileyim. E, zaten dolmuş olan hastanenin üzerine askerlerimi de öldürünce yirmi üç bin tane beş dakikalık, yani nereden baksanız yüz on beş bin dakikalık bir hız kazandım arkadaşlar. Buraya geldikten sonra çantamı açtım. Çünkü zaten yetersiz bir kaynağım var. Ee, hızlarım iyi durumda. Şu an yaklaşık iyileştirmeler için kullanabileceğim altı yüz günlük bir hızım var. Bu hızları kesinlikle K V K'da değerlendireceğim. Pre-K V K'da açmak için burada direkt bir yirmi iki bin, yirmi iki bin, yirmi iki binlik T beş asker eğitimleri başlattım. Hepsinin on sekiz günü var. Pre-K V K'da biraz güç de basarım arkadaşlar. Yaklaşık dört beş milyon kadar. Bunlarla da beraber beş altı milyon bir güç basacağım diyebilirim. Tekrar doksan beş milyon çıkmış olacağız. Durum budur arkadaşlar. Size demin bu videoyu çekmeye başlamadan önce bir arkadaşımla sohbet ediyordum. Profiline girdim ve çok güzel bir resim gördüm. Bir de onu göstermek isterim. Bildiğiniz üzere ben bu oyunda veya oyun dışı her alanda genellikle Türklüğüyle gurur duyan bir insanım. Zaten bütün sosyal medya hesaplarımda da işte Discord olsun, YouTube olsun, Instagram olsun, oyuna dair bütün hesaplarımda da En ön planda Türklüğümü tutuyorum direkt. Rise of Kingdoms'ın Türk bir balinası olarak. Ee, Türklüğün savunulması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Gurur duyulması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Koko arkadaşım da çok güzel bir fotoğraf gördüm. Sizle de paylaşmak isterim. Bu şekilde. Tarihte her zaman büyük liderler çıkarılmış bir ulusun gerçekten böyle resimlerinin aslında her yerde kullanılması lazım. Gurur duyulması lazım. Bu oyunda da, bu krallıkta da çok fazla Türk arkadaşlarım var. İnşallah çok güzel günler geçireceğiz. Çok parlak zamanlar geçireceğiz. Tabii biz artık e, bu gösterdiğim liderlerin yanında çok küçük detaylarız. Yalnızca oyundan böyle zaferler kazanmaya çalışıyoruz ama yine de arkadaşlar her zaman o içinizdeki asil kana e, inanın, güvenin. Kendinizden ödün vermeyin. Teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Gelecek videolarda tekrar sizle görüşmek için sabırsızlanıyorum. Benden çekmemi isteyeceğiniz başka videolar olursa vesaire lütfen bana ulaşın. Çekerim. Hiç gocunmam. Ee, onun haricinde e, şu anda öngördüğüm videolar daha çok e, bazı etkinliklerin videoları ve e, yaklaşık iki üç hafta sonra başlayacak K V K'mızın güncelleme videoları olacak. Ee, teşekkür ederim. Hepinize iyi oyunlar, bol keyifler.